Kripto cumalarımız bazıları kendi yaptığımız, bazıları da sponsor olarak gerçekleştirdiğimiz kripto cumalar oluyor. E, sponsorlar nasıl oluyor? Bu sektörde iş yapan çeşitli firmalar, borsalar, projeler e, bize gelip bizim topluluğumuza kendi ürünlerini, hizmetlerini anlatmak istediklerini söylüyorlar. Biz de onlara aslında bu fırsatı sunup direkt e, hedef kitleye, doğru hedef kitleye ulaşmalarını sağlıyoruz. Böyle olduğunda da örnek veriyorum, X markası Kripto Cuma yapıyoruz ve e, o hafta Kripto Cuma'da o marka kendi bir ürününü tanıtabiliyor, direkt insanlarla temas kurabiliyor, direkt feedbackler alabiliyor. İnsanlar da aslında güven e, duygusu inşa etmiş oluyor. Çünkü gözlerinin içine bakarak e, o borsayla, o projeyle alakalı sorularının cevaplarını alabiliyorlar. E, sonrasında burada eğlendiğimiz, işte hediyeler dağıttığımız yarışmalar oluyor ve akabinde de buranın en güzel nimetlerinden biri insanlar birbirlerini tanıyor, networking e, ortamı sağlıyoruz. E, ve buradan birçok e, bir araya gelip proje yapan insanlar da çıktı. Altcointurk Base'in böyle suyunu çayını çok içip de bu sektörde güzel yerlere gelmiş arkadaşlarımız vardır sektörde. Hepsine de selam söyleyelim burada.